Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Pinar P K X'de şu an yanımda. Evet. Yanımda. Dur. Bir şey yazayım. Tamam. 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 Bakın şu an size burada kalp gönderiyor arkadaşımız. <clears throat> Şu an ona ben neon kedi yaptım. Ee, neon kedi değil de e, kaplanla kaplanı birleştirdim. O da teknolojik oldu. İşte ona da onu verdim. Deyim üzülmesin. Bugün, bugün ona son pet verişim. Daha pet vermeyeceğim çünkü. Üç kere pet verdim artık çocuğa. Olmaz ki. Bakın şu an size de buradan kalp gönderiyor. Oley. Ben şunu şuradan bir çekeyim. Heh. Tamam arkadaşlar, şimdi kız ışınlandı. Şimdi onunla bir yine fotoğraf çekeyim çekeyim. Tamam. Poz ver. Şöyle sırttan şey yapayım. <laughs> Kameranı. Tamam tamam. Tamam lan neredesin? He burada. Tamam bak. Bak çekeceğim çekeceğim kız dur. Kız gel. Gel. <laughs> Dur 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 bak çekeceğim. Ge- çekeceğim şimdi bak çek çekeceğim. Tamam getir lan yüzünü getir. Tamam nerede? Şunu koyalım. Bir de e, gözlük. Şöyle kendime koyayım. Kızmasın ya da buna koyalım. Tamam akıştı. Oyun paramı yedi. Oyun paramı yedi. Aa, oyun paramı yedi. Lan, lan param gitti arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna bir şey oldu. Oha.
Dur araç şey yapayım. He tamam. Anne, anne, kız gitti orada. Kız kaldı. Amına. <clears throat> Pinar'cığım beklemen gerekiyor canım. Ori, o, vulu, vulu, vili, vili, vulu, vulu, vili, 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 vulu. Kız gitti, kız, kız ağladı. Sadece on bir, on bir dakikam var. Oraya kadar çekebilirim. Kız inşallah çıkmamıştır. Çıkmadı değil mi? Çıkmadı değil mi? Davet et. Davet et. Davet, davet, davet. Kız neredesin? Lan neredesin? Kız gitti arkadaşlar. Lan neredesin? Davet et. Oğlum davet ediyorum seni. Gel. Arkadaşlar kız nerede? Şunu alayım bari. Kır kır oturmayayım. Neredeler? Heh, ya, ya senin ben ya. Kız yok. Lan gel. Ben bir seni illa gideceğim yanına. Kız neredesin lan? Çek gel bak. Çek gel. Neredesin? Neredesin lan? Neredesin? Neredesin? Ben seni geberteceğim. Geberteceğim. <laughs> Nerede bu? Nerede lan kız? Kız çıktı mı oyunda? Lan. Lan yüzünü neden çıktı? Kız yok. Ya şurada tepeden bak. La oğlum. Oyunda diyor. Lan kız neredesin? Zamanım gidiyor bak. Ha buradasın buradasın. Neredesin oğlum sen? Neredesin?
Oğlum neredesin? Petlerim çalındı. Kız? Hani, hangi petlerim çalındı? Ne var mı? Ne? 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 Lan petlerim nasıl çalınıyor? Arkadaşlar ben şuna bir YouTube'dan yazayım. D M'den gelmiş. Kız ne yaptın? Ne yaptın oğlum? Yine ne yaptın? Neredesin oğlum? Ben abone olanlarıma abone oldum. Pina ya şu kapandı nerede? Kızım ha buradasın. Kız neredesin diyeceğim. Petlerim çalındı mı? Lan benim yaptığım o petler mi gitti oğlum? Zaten Reko'yu başkasına verdim. Oğlum kız vallahi o ne o kediyi vallahi şey yaparsan başkasına çaldırtırsan vallahi ben seni geberteceğim. Vallahi ben seni geberteceğim. Ne? Petlerin mi çalındı? Ne? Oğlum petlerin mi çalındı? Ne? Oğlum seni ben bak. Oğlum bak beni sinir ediyorsun vallahi ne kadar. Lan ne kadar bak saniye kalmış zaten. on bir deyince kapatacağım. Hoşça kal. Ya yeter oğlum, benim yaptığım petler mi gitmiş? Tamam nerede? Tamam. Tamam. Lan sen ne de mi yapacağım ya? Tamam. Ben de şurada şey yapayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Bakın petlerime bakın petlerime. Kıza pet pet vere vere bir sürü sultan papağanım oldu. Vallahi şu kaplanı kaplanı birleştirdim. Vallahi bunları da çaldıysa ben senin ben bak bu kadar petim kaldı. Bak sadece otuz sultan papağanıyla sultan papağanları birleştireceğim. Bak daha vermeyeceğim sana. Vermeyeceğim. Bak birleştiriyorum. Öbürünü de yanıma alıyorum. Tamam mı? Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar yani dediğim gibi çok az insanla pet takası yapınız lütfen. Lütfen canlarım. Lütfen. Lütfen. Bak şu siki... Lan yeter yeter, kendimi böyle vurmak istiyorum gerçekten ya. Kız beni sinir ediyor. Yeter. Ben de şuradan bir şey alayım ya. Zaten param azaldı. Oh. Arkadaşlar şu tree'lerden harcasam bir şey olur mu? Gerçekten. Bakın böyle gidiyor ya. Bak basıyorum bir tane. Böyle bir şey geliyor. Bunları şey yapsak ekten bizden mi para gidiyor? Anlamıyorum. Arkadaşlar. Pinar, Pinar ne yaptın sen Pinar? Beni rezil ettin herkese he. Bakın. Hayır. Ben onu davet edeceğim. O gelecek. Gel. Gel buraya. Gel. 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 Geleceksin buraya. Geleceksin. Kız gel. Bak on bir otuz şu an. Dur, otuz, otuz. on iki tam on iki olduğunda vallahi kapatacağım. Tek daha saniye olmuyor. Oğlum yeter yeter o. Gel. Bak kaç saattir davet ediyorum seni. Bir gidiyorsun. Hadi sonunda geldin. Arkadaş.
Yeter oğlum ya. Gittim gittim. Bunu yapmak zorundayım. Ne? Rezil ettin beni kız. Rezil rezil. Rezil ettin beni. Rezil. Ne yaptın ya? Arkadaşlar bay bay.